Yeni eğitim yılı sembolik ders ziliyle başladı. Yüzyılın felaketinin derinden etkilediği Hatay'ın İskenderun ilçesinde 2023 ila 2024 eğitim-öğretim yılı başladı. Kentte 20'si birleştirilmiş, 138 okulda 51.375 öğrenci ders başı yaptı.
Bugün yeni eğitim öğretim yılına başlamanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Depremin üzerimizdeki bıraktığı yıkıcı etkiyi eğitim ve öğretimle aşacağımıza inanıyoruz ve temenni ediyoruz.
Deprem bölgesinde minik çocukların adaptasyon için geçen hafta ilk kez okulla buluştuğu İskenderun'da bugün de tüm öğrenciler ders başı yapmak için okullarında oldu.
İlçemiz ve tüm
Okulların başlaması bence çok önemli, çok kıymetli. Bu eğitim öğretim yılında çocuklarımıza, ailelerimize, velilerimize başarılı dolu bir yıl diliyorum.
Çok zor bir dönem yaşadık. Çok güç günler geçirdik. Hep beraber ayağa kalkma uğraşındayız. Bir şehrin ayağa kalkması için, nefes alabilmesi için en önemli kurumlardan, en önemli işlerden bir tanesi o şehirde eğitimin, öğretimin devam ediyor olabilmesi. O yüzden bugün bizim için çok kıymetli, çok önemli. Okullarımızı açabilmek, şehrin hayatının normalleşmesine katkı sağlayabilmek açısından bugün burada bu sabah olabilmemiz, kıymetlilerimizin, yavrularımızın sağlık sıhhat içerisinde okullarına başlıyor olabilmeleri idare açısından, devlet açısından çok önemli bir hedef, çok kıymetli bir hedef. Burada velilerimizin kıymetli işbirliği de çok önemli. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Geçen yıl bu felaketi yaşadığımızda 60 bin öğrencimiz vardı. Bugün bu sabah ders başı yapan 51.375 öğrenci var. Sayıdaki azalmayı önümüzdeki günlerde hayatın normalleşmesine müteakip bertaraf edeceğimize olan inancım tam. Ayrıca geçen yıl bu felaket yaşadığımızda 3200 olan öğretmen sayımız devletimizin bölgeye vermiş olduğu öneme istinaden 3563'tü. 118 dersliğimiz, 118 okulumuzda geçici olarak eşleştirdiğimiz 20 okulun da o okullara yönlendirilmesiyle 138 okulumuzda işbaşı yapıyoruz. Onarım çalışmaları, inşa çalışmaları en kısa zamanda bitecek. Okullarımız eskisinden de iyi, fiziki şartlar olarak eskisinden de kaliteli olarak hizmet vermeye devam edecek.